Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny Bug deniyoruz arkadaşlar. Ee, bugün dört tane deneyeceğiz. Bug deneyeceğiz. Arkadaşlar ilk baş kapıyı açıyorsunuz. Buradan alıp vazo. Granny gelmesini sağlıyorsunuz. Attım. Hemen Granny gelsin. Neredesin? Evet geldim. Arkadaşlar Granny gelince altına girip çık gir çık gir çık gir yapın. Olmadı arkadaşlar. iki saattir deniyorum. dört beş tane kayıt aldım. İnşallah bu kayıtlı olur. Hadi gel hadi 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 hadi. Bekleyin arkadaşlar, uyanıp geliyorum. Arkadaşlar uyandık, şimdi tekrar aynı şeyi yapacağız. Buradan gidelim, aç şu kapıyı da. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor, tamam. Bak arkadaşlar tam böyle gelince çık gir çık gir. Arkadaşlar oldu, gördüğünüz gibi vuramıyor. Arkadaşlar bu bug sayesinde oyunu bitirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yanına gidip vuramıyor. Senin ben gözlerini kafanı. Gördüğünüz arkadaşlar, isterseniz ses falan çıkarın. Hatta üstüne ittirin, hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar birinci bug'ımız ikinci birinci bug'ımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikinci bug'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bug'ımızı ise buradan vazoyu alıp aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bu bug'ımızı ise bir dakikada nasıl bitirilir onu göstereceğim. Kaç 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 kaç. Geç şuraya. Tamam, ben bir dakika diyeyim. Yapısıya kadar belki uzun olur. Şuradan geçelim. Gelmezsin. Buraya da gelmezsin değil mi? Tamam. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Buradan eğilip en köşeye geçip vazoyu atıyoruz. Bu olması lazım. Vazo nereye gitti? What? Vazo nerede? Hay teyzeni. Hadi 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 uyanıp geliyorum. Arkadaşlar o bug doğrudur ama ben yapamadım. Şimdiki üçüncü bug'ımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu bug'ımızda ise, ise e, odun alıp beşiğe, beşik değil, kuyuya arkadaşlar gidiyoruz. O kuyunun üstüne odunu koyup arkadaşlar içine düşüp araba yanına, yanına, arabanın yanına gitmemiz lazım.
O yüzden şimdi onu bulmak için nasıl bulacağız? Lan bir gülme çakçın. Yaşlı teyze misin nesin be aga? Hadi aslanım. Burası değil. Arkadaşlar sopa nereden bulunuyor? Gir. Teyzem ben burada değilim. Bekleyin arkadaşlar, ben bulup geliyorum sopayı.
Rapaziada.
Senin gibi reklamım ben.
E aí, paizão?
Que que pega aí?
Tövbe tövbe.
Aquele cara ali tá matando todo mundo.
Arkadaşlar daha deminki bug'da odunu bulamadığım için şimdi arkadaşlar bu yatağın üstüne çıkma göstereceğim. Açık Granny uzaklaşsın. Evet evet, buraya girilen olmuştur. Arkadaşlar bu sandalyeyi oraya götürüp üstüne çıkarsanız Granny gelmiyor. Ben bu en iyi saklanam burada. Geldi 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 git. Görmedi görmedi görmedi. Tamam tamam. Granny ne yapıyorsun burada? Defol git bacım, neyse sen böyle. Bacım illa ben mi çıkayım ortalığa? Gelme bak, git kadın. Tamam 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 tamam. Düş şuna aga. Arkadaşlar burada bilgi olsun, eğer buraya girerseniz Granny sizi görüyor ama vuramıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an Granny görüyor orada. Bak. Bak şimdi arkama geçecek enayi kadın. Bekleyin arkadaşlar, şu Granny X'ini açacağım ben videoyu. Arkadaşlar Granny uzaklaştı. Hemen ben de yapıyorum. Hadi oraya, tamam oraya dön dön. Çık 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 şunun üstüne, çık çık çık. Hayır hayır hayır. Çık şunun üstüne gel. Evet çıktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak. Şimdi Granny'ni nasıl çağıracağız? Granny. Ay geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelecek, bana vuramayacak. Bu da arkadaşlar bir iki olsun. Ee, söylemek isterim, şimdi geldi. Ne oldu lan teyze, vuramıyor mu? Sopan yetmiyor mu? Arkadaşlar isterseniz şunun altına girin, eğer uğraşmak istiyorsanız bunun üstüne çıkın. Gösterdim. Ne yapayım? Arkadaşlar eğilmeyin. Ben eğildim deli gibi. Tabi eğildiğim için ee, öyle oldu. Başka bak kalmadığı için arkadaşlar ee, ikinci videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Bye bye.